Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde deney yapma sırasında hangi kurallara uyacağız bunu öğreneceğiz. Bir de gençler, deney sırasında kullanılan cam malzemeler nelerdir? Bunların hepsini birer birer işleyeceğiz. Dersimizle ilgili notlar, PDF notları açıklamalar bölümünde mevcut. Mutlaka bunları indirin. Bir de gençler, eğer abone olursanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız laboratuvar güvenlik kuralları nelerdir, bunları işleyeceğiz. Şimdi gençler, deney yapma sırasında elbette birçok kural var. Birçok bizim uymamız gereken kurallar var. Ben buraya belli başlı en önemli kuralları aldım. Bakalım nelermiş. Bir gençler, deney sırasında en önemli şey şudur. Tabii ki de önlük, deney gözlüğü, maske ve eldiven. Yani bu dördü olmadan deney yapılmaz. Önlük, deney gözlüğü, maske ve eldiven. Bu dördünün mutlaka bir kere olması gerekiyor gençler. Kullandığımız malzemelerin üzerinde, kimyasal maddelerin üzerinde mutlaka etiket olması gerekiyor. Etiketini bilmediğiniz kimyasal maddeyi kullanmak çok tehlikeli olabilir gençler. Kimyasal malzemenin üzerinde eğer etiket yoksa bunu tanımak için kesinlikle tadına bakmayacaksınız veya koklamayacaksınız gençler. Çünkü kokladığınız madde zehirli bir madde olabilir. Bu da istenmeyen sonuçları doğurabilir gençler. Deney yaptıktan sonra artan kimyasalları kesinlikle lavaboya dökmeyeceksiniz. Lavabo içerisine su harici başka bir şey dökülmez. Bunları uygun atık kapların içerisinde saklamanız gerekiyor gençler. Bir kabın içerisinden eğer sıvı almak istiyorsak sıvı alma sırasında kesinlikle pipet kullanmanız gerekiyor. Gidip de ağzımızla çekmeyeceğiz. Pipetin ucuna puar adını verdiğimiz bir madde bağlı oluyor gençler. Puar maddesiyle çekmeniz gerekiyor sıvıyı. Kesinlikle ağzımızla falan o sıvıyı çekmeyeceğiz. Başka, deney yaparken en tehlikeli maddeler asitler ve bazlardır. Asit ve bazları suyla karıştırdığımız zaman çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kesinlikle asit veya bazın üzerine su dökülmez, su eklenmez. Çünkü asidin veya bazın üzerine su eklediğiniz zaman bu kızgın bir yağ su dökmeye benzer, üzerinize sıçrayabilir gençler. O yüzden değişik asitler seyreltilirken su içerisine asit yavaşça dökülmeli. Yani suyun içerisine asit ekleyeceksiniz. Kesinlikle asla asit üzerine su eklemeyeceksiniz. Bu oldukça önemli gençler. Başka, toksik. Ne demek toksik madde? Zehirli madde. Toksik ve uçucu maddeler ile çalışmalar çeker ocak adını verdiğimiz malzemeler içerisinde, yani havalandırma sistemi olan yerlerde yapılması gerekiyor. Bilginiz olsun gençler.
Cilde veya göze kimyasal madde temas ederse cilt veya göz bol su ile yıkanmalı, ilk yardım kuralları çerçevesinde hareket edilmelidir, bilginiz olsun. Eğer asitler deri ile temas ederse bölge hemen bol su ile yıkanmalı, sonra zayıf bir baz çözeltisi uygulamak gerekir. Eğer tam tersi baz ilave edilirse bu sefer tam tersi zayıf bir asit çözeltisi ile müdahale etmek gerekir. Bu şekilde ya bir sürü var gençler madde. Mesela kesinlikle asit ve baz gibi birbiriyle kimyasal tepkimeye girecek maddeleri aynı alanda, aynı rafta kesinlikle bulundurmamak gerekiyor. Bakın bu da bir madde ama biz buraya tabii ki de en önemli maddelerimizi yazdık. Şimdi bir etkinliğimiz var. Ne diyor etkinlikte? Diyor ki yandaki görselde bazı 4 tane öğrencinin davranışı var. Buradaki hatalı davranışları söyleyin. Mesela birden başlayalım. Bakın şu öğrenciden başlayalım mesela. Bu bir numaralı öğrenci olsun. Ne yapıyor gençler? Eline piset adını verdiğimiz bir tane malzemeyi almış ve arkadaşına şaka yapmaya çalışıyor. Buradaki hatalı davranış öğrencimizin deneyi ciddiye almaması ve ortamda şaka yapması. Deney ortamında şaka yapılmaz gençler. Bu önemli. İkinci kişi ise bu. Bakın bu öğrencimiz ne yapıyor? Abartmış biraz. Eline bir tane tüp almış. Tüpün içerisinde kimyasal madde var. Herhalde onun tadına bakmaya çalışıyor. Kesinlikle kimyasal maddelerin tadına bakılmaz. Onu tanımak için tadına falan bakmayacaksınız. Üçüncü arkadaşımız, öğrencimiz ne yapıyor? Elinde bir madde var. Kimyasal bir madde var. Bakın o malzemeyi almış lavaboya döküyor. Gördünüz mü? Ama kesinlikle kimyasal maddeler lavaboya dökülmez. Böyle ciddi bir hata yapıyor. Dördüncü arkadaş ne yapıyor? O da gençler bakın biraz kaygılı hatta. Bir deney yapıyor. Bakın bir tane kimyasal maddeyi Erlenmeyer adını verdiğimiz cam malzeme içerisinde ısıtıyor. Ve buradan bir madde çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama çıkan bu madde tehlikeli olabilir. Bu deneyi nerede yapması gerekiyordu? Çeker ocak altında adını verdiğimiz, çeker ocak adını verdiğimiz havalandırma ortamlarında yapması gerekiyordu. İşte bunlar da zararlı davranışları şeklinde sınıflandırabiliriz. Şimdi sıra geldi gençler güvenlik uyarı işaretlerine. Gençler biz deney yaptığımız zaman bazen kullandığımız malzemenin ne olduğunu bilmeyebiliriz. Ama bunun üzerinde mutlaka güvenlik sembolleri bulunur. O sembollere bakarak gençler bu malzemeleri kullanmak gerekir. Peki nedir bu semboller? Bakın gençler birinci sembolü görüyorsunuz. Özellikle 1 ve 2'ye iyi bakın. Çok karıştırılıyor. Birinci sembolümüz bakın bir alev var. Bu gençler yanıcı madde sembolü. Yanıcı veya alevlenebilir.
madde sembolü. İkincisi ise bakın burada bir O sembolü var, görüyor musunuz? Bu O sembolü yakıcı madde olan oksijenden gelen bir sembol. Bu da yakıcı madde, diğer ismiyle oksitleyici madde sembolü. Şimdi birden başlayalım. Birinci sembolümüz yanıcı madde sembolü. Neyin üzerinde bulunur? Isı ile yani ısıya maruz kaldığı zaman kolay alev alabilen sıvılar üzerinde bulunur gençler. Ateşten, kıvılcımdan, ısı kaynağından kesinlikle uzak tutmak gerekir. Peki hangi maddeler üzerinde bulunur? Tabii ki de alkol gibi yanıcı bir madde, benzin gibi, aseton gibi yanıcı maddelerin üzerinde bu sembol bulunur. İkinci maddemiz ise yakıcı, diğer ismiyle oksitleyici madde sembolü. Bu en çok gençler yakma özelliği olan kim en başta? Oksijen. Oksijen tüpleri üzerinde. Bunun dışında klor, hidrojen peroksit gibi yakıcı malzemelerin üzerinde bulunan bir semboldür. Kesinlikle yanıcı ve yakıcı maddeyi kesinlikle bir arada gençler tutmayacağız. Bunlar tehlikeli, birbirleriyle tepkimeye girebilir. Üçüncü malzememizde ise, üçüncü sembolde ise bakın bir tüp var. Tüpten bir şey damlıyor. Altta el var ve altta metal bir şey var. Hem elde bir aşınma hem de metalde bir aşınma var. Bu gençler korozif madde. Korozif demek gençler aşındırıcı madde sembolü. Neyde bulunur? Özellikle metalleri aşındıran kuvvetli asit veya kuvvetli baz gibi bazı maddelerin üzerinde bulunur. Bakalım metalleri ve camları aşındıran maddelerdir. Asit ve bazların bulunduğu kapların üzerinde yer alır. Bakın bu baz, kostik, bu da asit gibi kimyasalların üzerinde bu sembol bulunmaktadır gençler. Şimdi gelelim dördüncü madde sembolüne. Gençler bu sembolün ismi ise tabii ki de tahriş edici. Tahriş, yanlış yazdım. Evet. Tahriş edici madde sembolü. Aslında bunu öğrenciler biraz korozifle karıştırıyor ama ikisi aynı şey değil. Tahriş eden bir tık daha gençler alerjik etki yapan maddelerin üzerinde bulunur. Ne diyor bakalım? Gözde, ciltte ve solunum yollarında tahrişe neden olan maddelerin üzerinde bulunur. Ağırlıklı olarak temizlik maddelerinde bulunur gençler. Alkol, ev temizlik ürünleri, çamaşır suyu gibi temizlik maddeleri üzerinde, hatta gençler tahta mürekkepleri. Tahta mürekkeplerinin üzerinde bile bu sembolden bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Ama korozif madde gibi değil. Mesela korozif madde elimize değdiği zaman veya metallere de değdiği zaman bildiğiniz aşındırıyor. Ama bu tahriş edici bir tık daha böyle kızartan, tahriş eden madde sembolü. Evet, sırada da şimdi radyoaktif madde sembolü var gençler. Bu sembol Radyoaktif madde sembolü. Bence en tehlikeli olan sembol bu. Bu sembolü gördüğünüz zaman kaçın gençler. Bu en tehlikelisi. Çünkü niye? Çünkü bu sembol radyasyona neden olan kimyasal maddelerin üzerinde bulunur gençler. Bu sembolü bulunduran maddeler canlılarda geri dönüşümü olmayan tahribatlara, zararlara yol açabilir. Bu maddelerin bulunduğu bölgelerde özel kıyafetler giymek gerekir ki gençler hastaneye gittiğiniz zaman özellikle bu MR cihazının olduğu yerde bu sembolden elbette göreceksiniz. Şimdi gelelim diğer sembolümüz. Evet, bu maddenin ismi ise, bu sembolün ismi ise zehirli madde sembolü gençler. Zehirli madde sembolü az miktarda alsam bile tehlikeli olabilecek maddelerin üzerinde bulunur. Kime örnek verebiliriz mesela? Civanın buharı mesela. Civa, ne bileyim siyanür gibi maddelerin üzerinde bulunur. Okuyalım. Ne diyor bakalım? Yutulduğunda veya deri yoluyla alındığında zehir etkisi yapar. Kanser riski taşır. Tarım ilaçları, klor, civa gibi maddelerin üzerinde bulunur zehirli madde sembolü gençler. Diğeri ise bakın kuru bir ağaç var. Bir tane balık var ölmüş. Bu ise çevreye zararlı. Çevreye zararlı madde sembolü gençler. Ne diyor? Toprak, su veya havaya karıştığı zaman canlılar için zararlı ve uzun süreli etkisi olan maddelerin üzerinde bulunur. En çok gençler temizlik malzemelerinin üzerinde, ne bileyim işte böcek öldürücü ilaçların üzerinde bulunan bir semboldür. Çevreye zararlı madde sembolü. Bu üçüncüsü ise bu ise gençler patlayıcı madde sembolü. Nedir patlayıcı madde sembolü? İşte ısı ile, darbe ile bir etkiye maruz kaldığı zaman patlayabilen maddelerin üzerinde bulunur gençler. Bu sembolü bulunduran maddeler kesinlikle ısı kaynağından uzak tutulması gerekir. Özellikle nitrogliserin, TNT, sodyum, amonyum nitrat gibi patlayıcı maddelerin üzerinde bu sembolden bulunur gençler. Diğer sembolümüz ise basınç altında basınçlı gaz içeren nedir? Malzemelerin üzerinde bulunan semboldür gençler. Yani bir ortamda basınçlı gaz varsa bunun üzerinde bu sembolden gençler göreceksiniz. Ne diyor? Basınç altında gaz içerir. Çıkan gaz soğuk olabilir ve ısıtıldığında patlayabilir. Deriye ve göze temas ettirilmemelidir. Bu şekilde bir sembolümüz gençler. Ve son sembolümüz ise insan sağlığına zararlı. İnsan sağlığına Zararlı madde sembolü. Ne diyor bakalım? İnsan sağlığına kısa veya uzun dönemli hasarlar verebilir. Vücut cilt ile temas ettirilmemeli, kesinlikle ağız yoluyla alınmamalı veya solumamalı. Aksi durumda kanser riski taşıyabilir. Evet, sembollerimiz böyleydi gençler. Şimdi sıra geldi gençler, insanların, daha doğrusu deneyle uğraşan insanların maruz kaldığı önemli maddeler hangileri? Bakalım gençler. Klor. Klor gazı oldukça zehirli bir gazdır. Ne diyor bakalım? Klor oda sıcaklığında gaz halinde bulunur. Çamaşır suyu, yani evlerde kullandığımız çamaşır suyu ile tuz ruhunu karıştırırsanız açığa klor gazı çıkar. Bu gaz zehirlidir. O yüzden kesinlikle çamaşır suyu ve tuz ruhunu kesinlikle aynı ortama koymayın gençler. İkisinin buharı bile karıştığı zaman klor gazı oluşabilir. Diğer maddemiz ise kireç çözer malzemelerimiz. Bu malzemeler de tehlikeli olabilir. Özellikle tahriş edebilir. Ne diyor? Genellikle nitrik asit, yani HNO3 tercih ediliyor kireç çözmek için gençler. Çünkü kireç dediğim şey bazik bir maddedir. Bu tip bazik maddeleri asitle çözmek isteriz. Evlerde genellikle kireç, beton, pas gibi kalıntıları temizlemek için kullanılır. Ama temizleme sırasında yine dikkatli olmak gerekiyor gençler. Gelelim derz. Derz nedir? Derz gençler bu hani fayans, mermer gibi maddelerin yapışmasını sağlayan bir kimyasaldır. Okuyalım. Çimento esaslı derz dolguları genellikle banyo, mutfak, balkon, teras veya antre gibi alanlarda seramiklerin arasını hem zeminde hem de duvarda doldurmak amacıyla kullanılır gençler. Şimdi bir ortamda eğer derz varsa bunlar genellikle bazik malzemelerdir. O yüzden gençler bunlar asidik maddelerle tepkime verir. O yüzden asidik malzemeleri, yani derzleri asidik malzemelere çok maruz bırakmamak gerekir. Gelelim diğer malzememiz, çok karşılaştığımız diğer madde yağ çözücüler. Nedir gençler bu? Bu da mutfak eşyalarındaki yağ tabakasını temizlemek için kullandığımız malzemelerdir. Bunların da genellikle içerisinde sudkostik adını verdiğimiz kimyasal bulunur. Yine bunun da tahriş edici özelliği vardır, bilginiz olsun. Deney ortamında kullandığımız daha da çok nedir? Daha fazla karşılaştığımız malzeme hangisi? Sodyum tabii ki de. Sodyum ile potasyum. Sodyum metali yumuşak ve kaygan bir metal olup alkali metaller grubuna aittir. Yüksek oranda reaktif. Reaktif demek gençler tepkimeye girme olasılığı, isteği çok yüksek demektir. Bunlar su ile çok şiddetli bir tepkimeye girebilir. O yüzden sodyumun su ile teması çok tehlikelidir. Patlama riski oluşturabilir. O yüzden deney ortamında sodyum ile suyu birbirinden uzak tutmak gerekir. Hatta sodyum, potasyum gibi aktif metaller gaz yağının içerisinde saklamak gerekir. Çünkü havadaki su buharı ile tepkimeye girmesinler diye.
Civa gençler zehirli maddemiz, gıda ve içme suyu ile insan vücuduna giren civa sinir sistemine hasar verebilir ve kansere sebep olabilir. O yüzden civadan uzak durmak gerekiyor gençler bu şekilde. Şimdi sıra geldi son olarak deney ortamında kullanılan temel malzemeler nelerdir? Başlayalım. Evet, ilk malzememizin ismi bakın gençler böyle cam bardak şeklinde. Üzerinde bu şekilde dereceler de olan 500, 400, 300 gibi hacim seviyelerini gösteren sayılar bulunan kabımızın ismi tabii ki de beher veya beher glass şeklinde geçer gençler. Ne için kullanılır? Sıvı maddelerini karıştırmak, saklamak ve ısıtmak amacıyla kullanılır. Unutmayın, bu cam malzemelerin birçoğu ısıya karşı oldukça sağlamdır, termaldir gençler. İkinci maddemizin ismi ise bakın şekli koniye benziyor. Koni şeklinde. Ağız kısmı dar, altı daha geniş. Bunun ismi ise Erlenmeyer. Erlenmeyer ne işe yarar? Titrasyon deneylerinde kullanılır. Titrasyon deneyleri asit bazdır. Asit bazların birleştirildiği gençler deneylerdir. Nasıl yapılıyor? Mesela bu koninin içerisine asidi koyuyorsunuz. Bunun üzerine büret adını verdiğimiz, az sonra işleyeceğiz. Bir cam malzemeyi bağlıyorsun. Bunun ismi büret. Bunun içerisinde de baz oluyor. Musluğu açıyorsun. Asitle bazı karıştırıyorsun ve koniyi bu şekilde çalkalayarak asitle bazı birbiriyle karıştırıyorsun gençler. Erlenmeyer bu işte kullanılıyor. Titrasyon, çözelti hazırlama, saklama, çözme işlemlerinde bu koni şekline benzeyen Erlenmeyer kullanılır. Diğer cam malzememizin ismi ise cam balon. Cam balon görüyorsunuz. Alt tarafı balon şekline benziyor. Üstte ağız kısmı bir tık daha dar. En çok kullanılma yeri çözelti hazırlama, çözeltileri ısıtma ve kaynatma amacıyla kullanılan bir cam malzeme. Diğer malzememiz yine cam balona benziyor ama bakın uç kısmı daha uzun, kapağı da var, altı daha dar olan bir malzeme. Bunun ismi balon joje. Ne amaçla kullanılır? Bir çözeltiyi hazırlamak için kullanırız ve çözeltiyi saklamak amacıyla kullanılır gençler. Diğer cam malzememizin ismi ise bakın altta musluğu var, şurada musluk var görüyorsunuz. Bunun ismi ise ayırma hunisi. Ayırma hunisi hangi amaçla kullanılır? Sıvı sıvı karışımları ayrıştırmak için, sıvı sıvı heterojen, zeytinyağlı su gibi heterojen karışımları ayrıştırmak için kullanılır gençler ayırma hunisi. Diğer malzememizin ismi ise gençler sıvıların hacmini kullanmak için ölçtüğümüz dereceli silindir. Bunun ismi Dereceli silindir. Başka bir ismi ise mezür diyoruz gençler. Sıvıların hacmini ölçmek için kullandığımız cam bir malzeme. Eğer sıvıların hacmini daha hassas bir şekilde ölçmek istiyorsak bunu kullanacağız. Bakın çok ince bir cam boru. Bunun ismine biz pipet diyoruz. Pipet ya sıvıların hacmini hassas bir şekilde ölçer ya da bir sıvıyı başka bir kaba aktarmak için kullandığımız cam bir boru gençler. Diğer maddemizin ismi ise puar. Peki puar hangi amaçla kullanıyor? Bakın bu puarın ağız kısmını şu pipete bağlıyorsunuz. Bağladığınız zaman şöyle balon şeklinde gençler. Bunun yardımıyla sıvıyı gençler ne yapıyoruz? Pipetin içerisinde sıvıyı gençler çekiyoruz. Yani ağzımızda değil de puar yardımıyla sıvıyı çekmek için kullandığımız plastik bir malzeme gençler. Gelelim. Bu malzememizin ismi ise gençler elektronik pipet. Elektronik pipet. Yine gençler küçük hacimli sıvıların hacimlerini hassas bir şekilde ölçmek için kullandığımız tamamen dijital olan bir nedir? Sıvı ölçme cihazı gençler. Diğer bunun ismi ise gençler damlalık. Damlalık ne amaçla kullanılır? İşte bir kabın içerisinden sıvı almak için ve o sıvıyı aktarmak için kullandığımız plastik bir malzeme damlalık gençler. Gelelim gençler. Bu malzememizin ismi ise U borusu gençler. Buna biz U borusu diyoruz. Ne işe yarıyor? Genellikle iki tane tepkime ortamı varsa ve iki tane ayrı ayrı tepkime varsa kaplarda, bu kaplardaki tepkimeleri birbirine bağlamak için kullandığımız U şeklinde olan bir boru. Özellikle gençler elektrokimyasal pil sistemlerinde bunu kullanırız. Diğer malzememizin ismi ise altında musluğu olan ince bir boru şeklinde olan titrasyon işleminde kullandığımız malzeme. Bunun ismi ise büret gençler. Bakın büretin ağzında alt kısmında musluk var. Bunun içerisine asidi veya bazı koyuyorsun. Musluğu açıyorsun. Başka bir çözeltiyle bunu karıştırıyorsun. Bu şekilde kullandığımız bir malzeme gençler. Diğer maddemizin ismi ise sıcaklığı ölçmek için kullandığımız tabii ki de termometre. Termometre ile ne yapıyoruz? Sıcaklık ölçüyoruz. Bu ise gençler maddeleri birbiriyle karıştırmak için cam çubuk adını verdiğimiz baget kullanırız. Bunun ismi baget. Bildiğiniz cam bir çubuk gençler. Başka maddelerin karıştırmak için, ısıtmak için, soğutulması amacıyla veya numune almak için kullandığımız gençler cam tüplerimiz. Evet, cam tüp Belki de deney ortamında en çok kullandığımız cam malzeme gençler. Bunun ismi ise gençler havan. Havan ne işe yarar havan? Havan katı maddeleri ezmek, toz haline getirmek için kullandığımız bir porselen bir madde gençler. Bu maddemizin ismi ise porselen kroze. İsmi porselen kroze. Ne için kullanılır? Yüksek sıcaklıkta ısıtma ve yakma işlemleri için kullandığımız yine porselen bir malzeme gençler. Bu gençler iki tane cam borunun iç içe geçmesiyle oluşan soğutucu adını verdiğimiz gençler cam bir malzeme. Aslında bunun içerisinde iki tane cam boru iç içe geçmiştir. Ne için kullanılır? Damıtma, yani destilasyon. Mesela tuzlu suyu ayrıştırmak istiyorum gençler. Soğutma işlemini bunun yardımıyla yapıyoruz. Gelelim buna. Yine deney ortamında kullandığımız en çok malzemelerin başında yine bu gelir. Bunun ismi piset. Ne için kullanılır? Genellikle içerisinde saf su olur gençler. Saf su yardımıyla yıkama yapmak için, yani diğer malzemeleri yıkamak için kullandığımız bir plastik bir malzeme gençler. Bunun ismi ise huni. Nedir huni? Ne işe yarar? Yani geniş bir yerden dar bir ağızlı bir malzemeye sıvı aktarmak için veya süzme yapmak için kullandığımız cam bir malzeme huni gençler. Gelelim diğer malzememizin ismi ise cam bir kabın içerisinde ispirto emdirilmiş fitil bulunan ısıtma aracı. Bunun ismi ispirto. İspirto ocağı adını verebiliriz gençler. Yani çözeltileri ısıtmak için kullandığımız kimyasal. Bunun ismi ise Bunsen beki. Bunsen beki genellikle bir doğal gaza veya tüpe bağlı oluyor. Isıtma ve yakma işleminde kullandığımız gazlı bir ocaktır gençler. Bunun ismi ise gençler ayaklık veya spor olarak geçer. Ayaklık veya spor. Bu şöyle demirdir bu arada. Buna istediğimiz malzemeyi şu şekilde bağlayabiliriz. Bağlayarak o malzemeyi kullanma şansına sahibiz. Ne diyor işte? Deney araç gereçlerinin kurulması ve sabitlenmesi amacıyla kullandığımız metal bir ayaktır gençler. Bunun ismi ise üçlü ayak veya saç ayağı denilir gençler. Saç ayağı veya üçlü ayak ısıtma işleminde kullanılan metalden yapılmış bir malzeme. Metal bir malzeme gençler. Bunun ismi ise gençler kıskaç. Hani az önce şey vardı ya, spor. Spor olan, yani şuna, şu ayaklığa gençler, şu ayaklığa bir malzemeyi sabitlemek için kullandığımız adına kıskaç dediğimiz metal bir malzeme. Laboratuvar malzemeleri spora sabitlemek için kullandığımız bir madde gençler. Bunun ismi ise tel. Tel olarak geçer gençler. İnce tel olarak geçer. Tel. Bu da gençler Bunsen Beki alevi ile ısıtma işlemlerinde kullanılan telden yapılmış malzeme. Bazen amniyal tel de adı veriliyor, bilginiz olsun gençler. Diğer malzememizin ismi ise bu ise süzgeç kağıdı.
Süzgeç kağıdı ne için kullanılır? Tabii ki de katı ve sıvıları heterojen, mesela kumlu su gibi karışımları ayırmak için kullandığımız bir malzeme. Diğer malzeme, son malzememiz ise spatül, bir kaşık aslında. Spatül, bu da toz ya da küçük parçalı katıları almak için veya onları parçalamak için kullandığımız malzeme. Evet gençler, bu şekilde kimya bilimi ünitesi burada bitti. Dersimizle ilgili PDF notları açıklamalar bölümünde mevcut. Anlamadığınız bir şey varsa, isteğiniz varsa mutlaka bunu açıklamalar kısmına yazın gençler. Ayrıca eğer beğeni atarsanız, bir de kanalımıza destek amacıyla abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi günler.